Abi bir kardeşimiz demiş ki HDR'a çekip abin oynarsa ve o moda atlayıp o modda 30 kill alırsa ama HDR'da oynaması gerek. Eğer alamazsa 30K beğeni gelmez, alırsa 30K beğeni direkt garanti gelir demişler.
Kardeşim zaten HDR'dayım şu an var ya. Bu birinci kill. Başlıyorum kardeşim. 30 tane kill alacağım. Pardon, 30K beğeni alacağım. 10 tane kill almam lazım değil mi?
Evet abi evet, ama yapacağını düşünmüyorum abi. Ben ve Muhsin varken sana kill kalmaz. <laughs>
Başardım. Başardım, 10 kill aldım. Ve şu anda HDR'dayım arkadaşlar. Kardeşim başardım.
Bana ne ya, nasıl başardın ya? Biz o kadar kill aldık, sen nasıl başarıyorsun ya?
Başardım ben kardeşim, başardım.